Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir gül tarifiyle geldim. Yapımı çok kolay, çok şık bir model. Gülümüz üç aşamadan oluşmakta. Bir çiçek kısmı, iki kök kısmı, bir de şöyle yaprak kısmımız var. Malzemelerimize geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorumla beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi malzemelerimize geçelim. Ben bu çiçeğim için koton ip kullandım. Sizler tercih ederseniz evinizde farklı bir ip varsa onu da kullanabilirsiniz. Şöyle ince bir telim var. Bu telimde yaprak aşamasında kullanıyoruz. Yaprağımızın daha dik durması ve güzel form alabilmesi için gerekli olan bir malzemedir. Ben sap kısmı için çöp şiş kullandım. Sizler tercih ederseniz çiçek teli de kullanabilirsiniz. Ben örgümü iki numara tığ ile ördüm. Siz ipin kalınlığına, inceliğine göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Bir miktar da sıcak silikona ihtiyacımız var. Bunu da birleştirme aşamasında kullanacağız. Şimdi tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, elli üç adet zincir çekeceğiz. Bu çalışmamızı zincir üzerine yapacağız. Şöyle hemen ipimizi bir bağlayalım. Bu bağladığımız yeri saymıyoruz. Şimdi elli üç adet zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Evet, şimdi çekmiş olduğumuz elli üç adet zincirin üzerine sık iğneler yapacağız. Çekmiş olduğumuz, son çekmiş olduğumuz ilmeğe değil, hemen onun yanındaki ilmekten başlıyoruz. Bu şekilde her gördüğümüz zincirin üzerine sık iğne yapıyoruz. Toplam elli iki adet sık iğne yapmış olacağız. elli iki adet sık iğnemizi yapalım, gelelim hemen. Evet arkadaşlar, benim bu şekilde elli iki adet sık iğnem oldu. Şimdi geri dönüp çalışacağız sık iğnelerimizin üzerine. Bunun için beş adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle örgümüzü geri çeviriyoruz. Şu görmüş olduğumuz ilk boşluğa buraya ikili trabzan yapacağız. İkili trabzanı bilmeyen arkadaşlarım için şöyle tığımın üzerine ipimi aldım. İlk boşluğa girdim. Buradan bir adet ilmeğimi çıkarttım. Tığımın üzerinde üç adet ilmeğim var. Bunları ip alarak ikişer ikişer çıkaracağız. Buna ikili trabzan deniyor. Şu şekilde ilk ikisini çıkarttım. Tekrar ip aldım. Diğer ikisini çıkarttım. İkili trabzanım olmuş oldu. Bu sırada hep ikili trabzanlarla ilerleyeceğiz. Şimdi tekrar ikili trabzan yapacağız. İpimi aldım. Arada iki adet boşluk bırakıyorum. bir, iki. Üçüncüye batıyorum. Buraya bir adet ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi arada iki zincir çekiyorum. bir, iki. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum.
Yani boşluklara iki adet trabzan yapacağız ama aralarında iki zincir olacak. Diğer boşluğa geçerken zincir çekmiyoruz. İpimi aldım. bir, iki, üçüncüye girdim. Buraya bir adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi aynı yere bir trabzan daha yapacağım ama arada iki zincir çekeceğim. İki zincir çektim. Aynı yere tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Diğer boşluğa geçtiğimizde zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç. Tekrar üçüncüye geldim. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Şimdi aynı yere bir ikili trabzan daha yapacağım. Ama bunun için önce zincir çekmem gerekiyor. İki zincirimi çektim. Aynı yere tekrar ikili trabzanımı yaptım. Yani bu şekilde V'ler oluşturacağız. Sıra sonuna kadar gelelim, buluşalım. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuma geldim. Hemen şu sondaki dibe de yapacağız. Şurada bir, iki, şu görmüş olduğunuz yere hemen oraya da yapıyorum. Bir adet ikili trabzanımı yaptım. Aynı yere tekrar yapacağım ama önce iki zincirimi çektim. İpimi aldım. Aynı yere tekrar bir ikili trabzanımı yaptım. Bu sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Bir üst sıraya geçerken de üç zincir çekiyorum. Hemen şöyle örgümü dönüyorum. Buraya iki adet ikili trabzan yapacağız. Bu çektiğimiz zinciri trabzan olarak saymıyoruz. Buraya iki adet ikili trabzan yapıyoruz. bir ve iki. Şimdi iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırada da bütün boşluklara ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Yalnız şurada aklınızı karıştırmasın şu kısım. Şurası benim boşluğum değil. Ben buraya yapacağım. Bu ters V'ye yapmıyorum. Yani şu görmüş olduğumuz yerlere yapıyorum. Şuralara. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Geldim boşluğuma. Buraya ikili trabzan yaptım. Tekrar ip aldım. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Şimdi arada iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iki tane ikili trabzanımdan yapıyorum. bir ve iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Yapalım, gelelim hemen. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi son sıramıza geçeceğiz. Bir üstte. Bunun için de önce bir adet zincir çekiyorum. Sonra örgümüzü şöyle ters çeviriyoruz. Şu görmüş olduğunuz boşluğun içerisine sekiz adet ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz adet ikili trabzanımızı yaptık. Sonra şu görmüş olduğunuz ek yere, şuraya, şöyle göstereyim. Şuraya bir adet sık iğne yapacağız. Sonra tekrar bu boşluğumuza, hep bu boşlukların üzerine çalışacağız. Şu aralara da sık iğne yapacağız. Şimdi tekrar sık iğnemizi yaptık. Şuraya geliyorum. Buraya tekrar bir sekiz adet ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci. sekiz adet trabzanımızı yaptık. Şimdi şu görmüş olduğunuz yere, şuraya bir adet sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim ve buluşalım. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde sıra sonuma geldim. Şimdi burada da şu hemen ilmeğimizin üzerine buraya sık iğne yaparaktan bitiriyoruz. Bir zincir çekiyorum ve ipimi hemen kesiyorum. Şimdi gülümüzün çiçek kısmı hazır. Şu fazlalık olan ipi de şöyle ilmeklerin arasından gizliyoruz. Şu şekilde. Şöyle herhangi bir yerinden şöyle aşağı doğru ipimizi gizliyoruz. Fazlalık olan ipimizi keselim burada. Evet, çiçek kısmımız hazır. Şu şekilde. Şimdi kök kısmına geçelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizin kök kısmındayız. Bunun, bunun için sihirli halka ile başlayacağız. Sihirli halkayı nasıl yapıyorduk? Şöyle ipimizi parmağımızın üzerinden bir tur döndürüyoruz ve şuradan sabit tutuyoruz. Bu sihirli halkamızın içerisine on adet tekli trabzan yapacağız. Önce sihirli halkamızı bir bağlayalım şöyle. İpimi çıkarttım. İçinden geçirdim. Şöyle sihirli halkamı sabitledim. Şurayı hiç bırakmıyoruz bu sihirli halkamızı. Bu sihirli halkanın içine çalışacağız. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekli trabzanı nasıl yapıyorduk? Tığımın üzeri, üzerine ipimi aldım. Halkamın içerisinden girdim. İlmeğimi çıkarttım. Tığımın üzerinde üç ilmeğim var. Bunların hepsini bir kere de çıkarıyorum.
Buna tekli trabzan deniyor. on adet tekli trabzan yapacağız halkanın içine. Birincisini yapmıştım. İkincisi şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet tekli trabzanımı yaptım. Şimdi şu görmüş olduğumuz kısa ipi çekiyoruz ve halkamızı kapatıyoruz. Çok fazla çekmiyoruz. Çok fazla açık da bırakmıyoruz. Çiçeğimizin sap kısmını, çöp şişimizi bu halkanın içerisinden geçireceğiz. Bu kadar açıklık yeterli benim için. Şöyle. Şimdi üst sıraya geçeceğiz. Üst sıraya ge- üst sıraya geçmeden önce benim bu sırayı kapatmam gerekiyor. Onu da şöyle yapıyorum. İlk yapmış olduğumuz trabzanımıza şöyle tepesine batıyorum ve buraya bir adet ilmek kaydırma yapıyorum. Yani ipimi çıkarttım ve tığımdaki ipimin içerisinden geçiriyorum. Buna ilmek kaydırma diyoruz. İlmek kaydırma ile sıramızı kapattık. Şimdi bir üst sıraya geçebiliriz. Üst sıraya da sık iğnelerle ilerleyeceğiz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Zincir çektiğim yerin hemen dibine şuraya bir sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Aynı yere tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Bu sırada her ilmeğe çift batarak arttırma yapacağız. Sıra sonuna geldiğimizde toplam yirmi adet sık iğnemiz, iğnemiz olmuş olacak. Şimdi ben iki tane yaptım. Yana geçiyorum. Birinciyi yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinciyi yapıyorum. Çift batarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. Toplam yirmi adet sık iğnem var. Şimdi sıra kapatmasını yapıyoruz. İlk baştaki ilmeğimize batıyoruz ve buraya bir adet ilmek kaydırma yapıyoruz. Sıramız tamamlanmış oldu. Şimdi bir üst sıraya geçmek için bir zincir çekiyorum. Bu sırada da her ilmeğe tek batıyoruz. Yani yirmi adet bizim sık iğnemiz vardı. Tekrar yirmi adet olacak. Şu zincir çektiğim yerin hemen dibinden başlıyorum yapmaya. Birinci sık iğnemi yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Oraya da bir sık iğne yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Oraya da bir sık iğne yapıyorum. Her ilmeğe tek batıyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. Şimdi hemen sıra kapatmasını yapalım.
Sıra kapatmamızı da yaptık. Şimdi bölümlerini yapacağız kökümüzün. Şimdi bunun için sekiz adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu zincirin üzerine çalışacağız şimdi. Son çektiğimiz zincir değil, yedinci zincire şöyle bir ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra yanındakine geçiyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Onun yanına geçiyorum. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Onun yanına tekli trabzan yapıyorum. Üçünü bir çıkarıyorum. Tekrar bir adet daha tekli trabzan yapıyorum yan tarafa. Sonra onun yanına ikili trabzan yapıyorum. Hemen diğer zincirim ve sonuncu zincirim buraya da ikili trabzan yapıyorum. Yani sekiz zincirin üzerine döndüğümüzde bir kaydırma yapıyoruz. iki sık iğne, iki tekli trabzan, iki ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi battığımız yeri saymıyorum. Buradan bir, iki tane ilmek atlıyorum ve üçüncüye kaydırmayla kapatıyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrar sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Geri döndüğümde yedinci ilmeğime ben bir kaydırma yapıyorum. Sonra iki adet sık iğne yapacağım yan yana. bir, yan tarafa iki. Şimdi iki adet de tekli trabzan yapacağım yan yana. bir, hemen yanına bir tane daha yapıyorum. iki adet de ikili trabzan yapacağım yan yana. bir, yan tarafa geçiyorum. iki. Yaptığım ilmeği saymıyorum. bir, iki ve üçüncü ilmeğe kaydırmayla bağlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonunda toplam yedi adet şu bölümlerden olmuş olacak. Hemen yapalım gelelim. Evet arkadaşlar, yedinci bölümümü yaptım ben. Şöyle şimdi bu sonuncuyu da şuraya bağlıyoruz. Bu ilk yaptığımız yere şu şekilde bağlıyorum. İlmek kaydırmayla kapattım. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi burada kesiyoruz.
Şöyle biraz sıktıralım ipimizi. Şimdi bunu tığımızla şu görünen ipi şuradan arkaya çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaprak kısmımıza geçelim. Yaprak kısmımızda zincir üzerine yapacağız. Önce şöyle bir ipimizi şuraya sabitleyelim. on beş adet zincir çekeceğiz. Bu sabitlediğim ipi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on beş adet zincirimizi çektik. Şimdi zincirin üzerinde ilerleyeceğiz. Ama bu kısımda tel ile devam edeceğiz. Arasında teli yürüteceğiz. Şimdi telimizi alalım hemen. Şu şekilde biraz fazlalık bırakarak zincirimizden ölçelim. Şöyle. Fazlalığıyla beraber şöyle keselim. Bu fazla aşamaları birleştirme aşamasında sapımıza sararken yaprağımızı monte etmek için kullanacağız. Şimdi tel ile beraber yapacağız. Telimizi alıyorum. Şöyle tığımın üzerinden kıvırıyorum. Şuraya sabitledim. Şöyle. Şimdi geri dönüyorum zincirimizin üzerine. Buraya bir adet şu son yaptığım zincire değil hemen onun yanına. Buraya bir adet sık iğne yapıyorum. Bu teli de arada yürütüyoruz. Şu şekilde sık iğnemi yaptım. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Yan tarafa tekli trabzan yapacağız. İki tane yan yana tekli trabzan yapacağız. İpimi aldım. Buraya bir adet tekli trabzanımı yaptım. Şöyle. Tekrar ip aldım. Yan tarafa geçiyorum. Buraya da bir adet ikili, ikili, pardon, tekli trabzan yapıyorum. Şimdi bunun yanına da iki adet ikili trabzan yapacağız. Şimdi buraya ikili trabzanımı yaptım. Hemen yan tarafa geçtim. Buraya da ikili trabzanımı yapıyorum. Yani bir sık iğne, iki adet tekli trabzan, iki adet ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi dört adet de buraya üçlü trabzan yapacağız. Şimdi üçlü trabzanımı nasıl yapıyoruz? Tığıma bu sefer iki adet ip doluyorum. Yan taraftaki zincirime geldim. İlmeğimi çıkarttım. Tığımın üzerinde dört adet ilmeğim var benim. Gene bunları ikişer ikişer çıkaracağız. İlk ikisini çıkarttım. Tekrar ip aldım. İlk ikisini çıkarttım. Tekrar ip aldım. İlk ikisini çıkarttım. Yani üç kere de çıkartmış olacağız. Bu şekilde tam dört adet ikili, üçlü trabzan yapacağız. Bir tane yapmıştım. İkinciyi yaptım.
Yan tarafa geldim. Üçüncüyü yaptım. Arada da şu telimizi şöyle kontrol edelim ki çıkmasın, kaymasın. Şimdi sonuncu üçlü trabzanımı yapıyorum. Evet. Şimdi ilk başta ne yaptıysak aşağı doğru onu yapıyoruz. Tam tersi yani. Şu şekilde yan tarafa geldim. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanına geçiyorum. Oraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Sonra yan yana tekli trabzan yapacağız iki tane. Buraya tekli trabzanımı yaptım. Yan tarafa geçtim. Buraya da tekli trabzanımı yaptım. Bir adet zincirim kaldı. Buna da ilk başta, ilk başta yaptığımız gibi bir adet sık iğne yapıyoruz. Şimdi yaprağımızın bu kısmı tamam. Yaprağımızın bu kısmında ne yaptıysak bu kısmında da aynı işlemi uygulayacağız. Yani karşılıklı olmuş olacak. Bütün yaprak formlarında bu böyledir. Ama benim önce karşı tarafı yapmam için şuraya bir tepe noktası yapmam gerekiyor. Aynı deliğe, sık iğne yaptığımız deliğe tekrar giriyorum. Ve buraya bir adet daha sık iğne yapıyorum. Şimdi yaprağımızın karşı tarafına geçtik. Şimdi benim bir adet sık iğne yapmam gerekiyordu karşı tarafta olduğu gibi. Onu da tekrar aynı deliğe giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yani burada toplam aynı deliğe üç adet sık iğne yapmış olduk. Şimdi sık iğneden sonra ne yapıyorduk? Tekli trabzan yapıyoruz. Yan tarafa geçiyorum. Şu ipi de şu arada yürütüyorum. Kötü bir görüntü olmasın diye. Şu şekilde yan tarafa geçiyorum. Gene tekli trabzan yapıyorum. iki adet tekli trabzanımı yaptım. Şimdi iki adet de ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki. Şimdi dört adet üçlü trabzan yapacağız. İki kere ipimi doladım. Şöyle, pardon. bir, iki, üç kere de çıkarıyoruz. Birinciyi yaptım. Bu tel arada. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım.
Dördüncü son üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi iki adet pardon. Şimdi iki adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir, iki. Şimdi iki adet de tekli trabzanımızı yapıyoruz. Bir, iki. Şimdi bir adet ilmeğim kaldı. Buraya da bir adet sık iğne yapıyorum. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. Şimdi bir üst sıraya oya kısmına geçiyorum. Şimdi bu tellerim ipimin üzerinde şu şekilde. İlk yaptığım yere ilmeğe batıyorum ve sıra kapatmasını yapıyorum. Kaydırma. Bu şekilde yaprağımız hazır. Şimdi oya kısmına geçiyoruz. Bunun için de bir zincir çekiyorum. Yan tarafa, zincir bitimine değil, yan tarafa geliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şu tellerimizi şöyle kıvıralım, rahatsız etmesin elimizi. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Yan tarafa bir sık iğne yapıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. Yan tarafa bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tepe noktaya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tepe noktaya kadar geldik. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tepe noktama bir sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Yaprağın ucundaki sivriliği verebilmek için. Şimdi tekrar aynı şekilde bir zincir çekip yana batarak aşağı iniyoruz. Bu şekilde sona kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sona kadar geldik. Şimdi kaydırma yaparak yaprağımızı tamamlamış olacağız. Tellerimiz ipimin üzerinde. Şu şekilde. Şurada bitirmiştik. Şuraya batıyorum ve ilmek kaydırmayla yaprağımı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Biraz uzun kesiyorum burada ipimi. Şu şekilde. Şimdi bunu da böyle saralım. Şu şekilde elimizle formunu verdik. Yaprağımız hazır. Şimdi bizim bütün parçalarımız hazır. Çiçek kısmı, yaprağımız ve kök kısmı. Şimdi en eğlenceli yere, yere geldik. Birleştirme aşaması. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirme aşamasındayız. Birleştirmeye şu son sıranın yüzünden başlıyoruz. Şu son sıranın yüzü. Bakın şurası tersi, şurası yüzü. Şimdi şu kısma bir miktar sıcak silikonumuzdan sıkıyoruz. Çöp şişimizi oraya sabitleyeceğiz. Şöyle şu kadar yeterli benim için. Şöyle buraya çöp şişimizi sabitliyoruz.
Şimdi yaprağımın şöyle göstereyim. Şu kısma ve şu kısma silikon sıkarak ilerliyorum. Yani şu kısma ve şu kısma silikon sıkarak sara sara gideceğiz. Şimdi bir miktar silikonumuzdan sıkalım. Biraz da şu üst kısma. Şimdi şu şekilde çöp şişimizi döndürerek gidiyoruz. Alt sıra, şunu alayım. Hep aynı hizada olacak. Şöyle. Tekrar yine bir miktar silikonumuzdan sıkalım. Şöyle şu şekilde aynı hizaya gelecek şekilde şöyle saralım. Evet, bu şekilde gülümüz hazır. Şimdi kök kısmına geçeceğiz. Kök kısmını yapıştıracağız. Şöyle. Çok tatlı, çok şeker bir gül oldu. Şimdi kök kısmında şurada boşluk bırakmıştık. Bunun içerisinden çöp şişimizi geçireceğiz. Şu ters kısmı gülümüzün içinde kalacak. Yüz kısmı arka tarafta kalacak. Yani şu şekilde şöyle tersinden çöp şişimizi sokuyoruz. Şöyle olacak. Şimdi bu ek yerine çiçeğimizin bu yaprağını getirmeye özen gösterelim. Hem o kısım kapansın. Gelmezse de çok sıkıntı değil. Şu fazlalık ipim içinde kalsın. Biraz keselim onu. Evet. Şimdi şu gülümüzün şuraya biraz silikon sıkalım. Evet. Şimdi şunu şöyle oturtturalım. Şimdi bu yaprakları, şu bölümleri tek tek yukarı doğru onları yapıştıracağız. Evet. Şimdi bir miktar sürelim. Hemen bunu böyle yukarı doğru yapıştırıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Buraya da gene bir miktar. Evet, bu şekilde gülümüz hazır. Şöyle. Şimdi sap kısmını saralım. Aynı zamanda da yaprağımızı monte edelim. Bunun için yeşil ipimizi alıyoruz.
Şimdi yeşil ipimizin ucunu şöyle şu şekilde sabit tutuyoruz. Ve etrafına çöp şişimizi sarmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi kök kısmında ip üst üste gelebilir. Çok sıkıntı değil. Ama aşağıya doğru indiğimizde biraz daha özen gösterelim. İpimiz çok üst üste gelmesin ki güzel bir görüntü olsun. Şöyle bir miktar saralım. Yaprağımızın boyunu ayarlayalım sonra. Evet, ben bir miktar sardım. Şimdi yaprağımızın boyutunu ayarlayacağız. Şöyle koyuyorum. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Biraz daha yukarıda, biraz daha aşağıda istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu benim için yeterli. Şimdi yaprağımı böyle üste koydum. Şu bıraktığımız teller yardımıyla monte etmiş olacağız yaprağımızı. Şöyle bir sabitledim. Şuradan da şöyle hiç boşluk kalmayacak, çöp şişimiz gözükmeyecek şekilde sarıyoruz. Şu tellerden biraz çekelim. Tam otursun yaprağımız. Evet, şimdi bu telleri ve ipi arada yürüteceğiz. Şu şekilde. Aşağıya doğru sarıp gelelim hemen. Arkadaşlar şu şekilde sona kadar sardık. Şimdi burada bir miktar sıcak silikonumuzdan damlatalım. İpimizi kesiyoruz. Ve şu şekilde silikonla beraber doluyoruz. Buraya ipimizi sabitlemiş oluyoruz. Şu şekilde. Şu fazlalık ipimi de kesiyorum. Evet, gülümüz hazır. Yaprağımızı da düzeltelim. Yaprağımızda kullandığımız tel sayesinde istediğimiz formu verebiliyoruz yaprağımıza. Gülümüz bu şekilde. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sayfama abone olup beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizlerin de evinde bu solmayan çiçeklerden açsın. Karşınıza hep çiçek gibi insanlar çıksın. Teşekkür ediyorum.